Şimdi size eğitime nasıl giriş yapacağız ve çalışmalarımızı nasıl sürdüreceğiz, bununla ilgili bilgiler vereceğim. Web sitemize taktik eğitim nokta com adresinden giriş yapıyoruz. Dikkati güçlendirme eğitimine gelip öğrenci girişini tıklıyoruz. Bize verilmiş olan kullanıcı adı ve şifreyi yazıyoruz. Girişe tıklıyoruz. Önümüze eğitimin arayüzü geliyor. Burada doksan gün boyunca yapmamız gereken doksan ders, yani her gün en azından bir ders yapmamız gerekiyor. Ee, iki ders yapsak, üç ders yapsak olur mu? Olabilir. Ee, öğrencinin isteğine göre, e, zamanına göre yapılabilir bu çalışmalar. Bu çalışmalarımız, e, özellikle ilköğretim öğrencileri için hazırlanmış egzersizlerden oluşuyor. Eğitime başlamak için eğitime başla butonunu tıklıyoruz. Burada her derste sekiz bölüm olmak üzere az önce belirttiğim gibi doksan ders devam edeceğiz. Birinci bölüm çağrışımla alakalı bir egzersiz bölümü. Tıklıyoruz. Bize her bölümde bölümün nasıl çalıştığı ve bölümdeki soruların çözümüyle ilgili nasıl davranmamız gerektiği bilgisi burada veriliyor. Mesela buradaki bölümde nasıl çözülür kısmında bu kategoride yapılmak istenen bir düşüncenin veya görüntünün bir başkasını hatırlatmasıdır. Davranışlar, düşünceler ve kavramlar arasında yer ve zaman birliğinin etkisiyle kurulan bağlantılar sonucu bilinç alanına bunlardan birisi girince ötekini de bilince çekmesi olayıdır. Karşımıza gelen nesnenin bağlantılı olduğu diğer nesneyi seçmeniz gerekmektedir. Karşınıza birden fazla nesne geliyorsa ilk nesnede gösterilen bağı diğer nesne içinde uygulayarak şıklardan doğru seçeneği seçip ileri butonuna tıklayınız. Burada yönerge veriliyor. Bu yönergeye göre soruları çözüyoruz. Ben her bölümde bu yönergeyi okumayacağım. Örnek olması açısından burayı göstermek istedim. Daha sonra başla diyoruz. Bakın birinci soruda buradaki simgenin, bu resmin aşağıdaki resimlerden hangisiyle alakalı olduğunu işaretlememiz isteniyor. Tabii ki bir beşik görüntüsü var. Bu beşik de bir bebekle alakalı olacaktır. Bir kemik görüntüsü var. Bu kemik görüntüsü doğal olarak bir köpekle alakalı olacaktır.
Burada bir köpek var. Köpek kulübesi ile alakalı eşleştirilmiş. Yani köpekle kulübe eşleştirilmiş. O zaman kuş ile de kuş yuvası eşleştirilecektir. O zaman kuş yuvasını seçebiliriz. Her bölümde üçer soru var. En son deneme bölümünde daha fazla soru var. Ve bitir diyoruz. Yaptığımız soruların sonucuna göre hepsi doğruysa bu şekilde doğru çıkıyor. Yanlışsa da e, yanlış olduğunu söylüyor ve biz burada yanlış bölüme tıklayarak sorunun doğrusunu öğrenebiliyoruz. Daha sonraki bölümlerde özellikle yanlış yaparak e, nasıl ilerlememiz gerektiğini göstereceğim. Burada soruyu görmek için örneğin basarak sorunun ne olduğunu birinci soruya dönüyoruz. E, yanlış olsaydı bize doğrusunu gösterecekti. Evet, birinci bölümü, yani on dördüncü dersin birinci bölümünü bitirmiş olduk. İkinci bölüme geçiyoruz. İkinci bölümde şekil, şekil analizi var. Burada yine şekil analizinin nasıl çözüldüğüyle ilgili bilgiler var. Bu bilgileri okuyabiliriz, yönergeyi okuyabiliriz. Tabii her bölüm için bu yönergeler farklı değil. Yani bütün derslerde yönergeler aynı. Yani birinci dersi yaptığımız zaman zaten sonraki derslerde bu yönergeleri tekrar tekrar okumaya gerek kalmayacak. Başla diyoruz. Bakıyoruz, burada birinci sorumuzda bir üçgen var. Üçgen mavi ve yukarı e, ok gösteriyor. Sonra aşağı dönmüş. Sonra ikili bir üçgen olmuş. E, ikinci kısımda, ikinci satırda bir kırmızı e, dikdörtgen var. Yeşil dikdörtgen olmuş ve ikili bir dikdörtgen olmuş. Birincisinde mavi bir e, yamuk görüntüsü var. E, ikincisinde bu yamuk e, renk değiştirmiş ve e, aşağı görünümlü olmuş. Üçüncüsünde de e, bir kere yukarıdaki şekillerden iki tane yamuk olacağı ve yamukların birbirinin üzerine e, bu şekilde, yani uzun e, tabanların birbiriyle paralel olacak şekilde olması gerektiğini görüyoruz. Yukarıdaki şekillerden yine yukarıdaki rengin yukarıda olduğunu, aşağıdakilerin aşağıda olduğunu görüyoruz. Bu durumda o zaman yukarıdaki yamuk mavi, aşağıdaki kahverengi olacaktır. E, aşağıdaki şıklarımıza baktığımız zaman bu da son şık, D şıkkı diyebiliriz.
Yine burada bir sıralama yapılmış. E, bu e, tarım aletleri veya e, araçlarla ilgili bir e, sıralama yapılmış diyebiliriz. E, traktör, e, kepçe ve kamyon. Buradaki sıralamaya göre ikinci sıralamada gördüğünüz gibi kepçe en öne gelmiş. Kamyon ikinci sırada, traktör en son sıraya gelmiş. E, üçüncüsünde kamyon gelmiş, traktör ikinci sıraya. O zaman üçüncü sıraya kepçe gelecektir. Ama kepçe hangi renkte olacaktır? Bakın ikinci sırada kırmızı olduğu için ve e, her araçta e, bir kırmızı, bir sarı ve bir mavi olduğu için e, burada da mavi kepçe olacaktır. Seçim yapmadığımız için bize uyarı verdi. Tamam diyoruz ve seçmediğimiz için tekrar üstüne basarak seçim yapıyoruz. İleri diyoruz. Üçüncü sorumuzda bakıyoruz, büyük bir dikdörtgen var. Dik bir şekilde duruyor. Sonra dikdörtgenimiz küçülüyor ve kare şekline geliyor en son kısımda. Dikkat ederseniz e, renklerimiz de değişmiyor. E, ikinci satırda yine aynı şekilde. Üçüncü satırda yine aynı şekilde. O zaman e, üçüncü satırın son kısmında yine mavi bir kare oluşacaktır. Evet, bu bölümü de bitirdik. Burada yine sorularımızın hepsini doğru çözmüş olduk. Tekrar listenin başına geliyorum. Görsel hafıza ile ilgili çalışmamız. Tıklayalım bölüme. Yine nasıl çözülürle ilgili burada bilgiler veriliyor. Başla diyelim. Burada bu resmi aklımızda tutmaya çalışıyoruz. Bir çocuk görüntüsü var. Saçları kahverengi. Az önce bize belirli bir süre gösterilmiş olan resmin aynısını burada işaretlemeye çalışıyoruz. Bakın saçlar kahverengiydi ve ağız yapısı bu şekildeydi. Cevabın bu olduğunu düşünüyoruz ve tıklıyoruz. İleri diyelim. Burada bir şapka, pantolon ve ceket var. Bu sıralama önemli. Ee, özellikle aklımızda burada verilen bize e, görüntünün hangi sırada olduğu ve içerisindeki detaylara da olabildiğince hafızamıza almaya çalışıyoruz. Şimdi ben özellikle yanlış yapmak istiyorum. Burada yanlışı da görmek açısından. Örneğin e, burada doğru şık A olması gerekiyor. Çünkü şapka, pantolon ve ceket vardı sıralamada.
Fakat ben özellikle bunu yanlış işaretleyeceğim ki sonunda bu yanlışımızı görmek açısından e, sistem bize tekrar bunun doğrusunu nasıl gösteriyor bunu da göstermek istiyorum. Örneğin bunu ikinci şık olarak, yani B şıkkı olarak işaretleyelim. İleri diyoruz. Burada yine bakıyoruz. Sıralamaya bakıyoruz. Bakın burada sol tarafa doğru, burada sağa doğru, burada da böyle kıvrılmış bir şey var. Şimdi dikkat ederseniz ilk baştaki sol tarafa doğruydu. En soldaki, en sağdaki tamamen bu şekilde kıvrımlıydı. Ortadaki de sağa doğru kıvrımlıydı. Bize doğru olan hangisi? Şimdi bu en solda olacak, burada olmayacak. Bu yanlış. Bu en sağda olacak. Bu da yanlış. Böyle bir şey görüntü ben hatırlamıyorum. Ama bu doğru, ortadaydı ve bu şekilde bir görüntüydü. Bitir diyoruz. Evet, şimdi gördüğünüz gibi ikinci soruyu özellikle yanlış yapmıştık. Bu ikinci sorunun doğrusunu öğrenmek için üzerine tıklıyoruz. Sonucu göster şıkkına. Burada bize işaretlediğimiz B şıkkının yanlış olduğunu, doğrunun A olduğunu gösteriyor ve doğrusunu öğrenmiş oluyoruz. Listeye geri dön diyelim. Üç boyutlu düşünme ile ilgili egzersizimiz. Yine burada yönerge var. Yönergeyi okuyabiliriz. Ee, okuduktan sonra çalışmaya başlayabiliriz. Ben devam ediyorum. Bu bölümde bize küpler verilmiş ya da dikdörtgenler prizması şeklinde de söyleyebiliriz. Daha doğru olur. Ee, üst tarafta C, e, ön bize bakan tarafta B var. Yan tarafta I var. Bakın birinci durumda. E, şimdi birinci durum, ikinci durum ve üçüncü durum, hatta dördüncü durumda değişmeyen sadece I harfi. O zaman burada anlıyoruz ki bize verilen bu şekil aşağıdan yukarı doğru çevrilmiş. Şimdi B yukarı çıkmış. B yukarı çıkınca E, demek ki aşağıda E varmış. Tekrar E çevrilmiş yukarıya doğru. D varmış. Demek ki E'nin karşısında D varmış. D de yukarı çevrildiği zaman bakın dikkat ederseniz ki buradaki C üç adım hareket ettiği için tekrar ön tarafa gelecektir. Yani üstteki C ön tarafa, ön yüze bize bakan tarafa gelecek. Yani soru işareti olan kısımda C e, harfi olacaktır.
Yine şekiller verilmiş ve üzerinde sayılar var. Bakın birincisinde dokuz üst tarafta, ikincisinde yani ikinci durumda dokuz bize bakan yüzde. Öncelikle sabit olan beşleri görüyoruz. Beşler sabit. Bu durumda verilen şekiller yukarıdan aşağı doğru çevrilmiş. Bakın dokuz bize doğru çevrilmiş. Sonra sekiz bize doğru çevrilmiş. En sonuncusunda yedi bize doğru çevrilmiş olacak arkadaşlar. Yani burada soru işareti yerine yedi gelmesi gerekiyor. Evet, burada kaç tane küp olduğu ya da kaç tane şekil diyelim. Belki küp dersek çok doğru olmayacak. Şekiller çünkü dikdörtgen veya dikdörtgen prizması şeklinde diyebiliriz. Sayalım bunları. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. O zaman on yediyi işaretleyip bitir diyoruz. Ve sonuçları doğruysa geçiyoruz. E, doğru değilse sonuçları görerek doğrusunu e, bulmaya ve öğrenmeye çalışıyoruz. Evet, sayısal hafıza ile ilgili bölümümüz. Tıklıyoruz. Yine önergeyi okuyoruz ve başla diyoruz. Burada bu sayıyı aklımızda tutuyoruz. sekiz yüz otuz iki şeklinde tutmak bizim için daha kolay olacaktır. Ama bu sayıları öğrenmeyen arkadaşlarımız sekiz üç iki şeklinde tutabilirler. Burada e, buradaki C şıkkı ya da üçüncü şık doğru şık olacaktır. İşaretlemediğimiz için yine uyarı geldi. İleri diyoruz. İkinci soruda yine sıralamaya dikkat edelim. Bakın sekiz, yedi, dört, sıfır var. Sayıyı okuyabiliyorsak seksen yedi ve kırk diyebiliriz. Okuyamıyorsak sekiz, yedi, dört, sıfır şeklinde söyleyebiliriz. D şıkkı işaretliyoruz. Üçüncü sorumuz, yine sayıları aklımızda tutmaya çalışıyoruz. üç, beş, dört, bir, üç şeklinde. üç, beş, dört, bir, üç bitir diyoruz. Ve sonuçları burada doğru yapıp yapmadığımızı kontrol ediyoruz. Evet, bütün parça ilişkisi. Bundan önce sayısal muhakeme var. Burayı atlamayalım. Yine önergeyi okuyarak devam ediyoruz. Evet, şimdi burada Bize sayılar verilmiş. Bu sayıların karşılığında bazı anlamlı anlamsız kelimeler var. Bunların hangisiyle eşleştiğini bulmaya çalışacağız. Buradaki en önemli konu arkadaşlar, bakın bunun en kolay çözümü. Dikkat ederseniz burada üç tane sayı aynı. üç. Yani karşıdaki kelimelerden oluşacak olan kelimelerin baş harflerinin aynı olanlar buradaki üçlü grubu oluşturuyor. Yani Ş, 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 bakın üçünde de Ş harfi var. O zaman bu üç grup, üçlü grup buradaki bu kelimeleri oluşturuyor. Bunların dışında kalan ilk baştaki altı, dört, bir, üçten oluşan sayı bize buradaki afiş kelimesini veriyor. Bu durumda altının A olduğunu, dördün F olduğunu, birin I olduğunu, üçün de Ş olduğunu biliyoruz. Bize zaten sorulan buradaki altı bin dört yüz on üç sayısı o zaman afiş olarak işaretleyebiliriz. Yine bakalım aynı olan, bakın birincisinde aynı olanlar yok, ikincisinde yok, iki, pardon ikincisinde var. Ç'ler aynı. Bakıyoruz, bakın beş, burada altı, altı aynı, beş aynı değil. O zaman aynı olmayan, yani çap aynı olmayan altı yüz elli yedi ile aynı. Bu durumda Ç altı, A beş, P de yedidir. Bakın A beşti. Buradaki A beş olacak. Bir kere baştaki sayımız beş olacak. Ç altı idi. Önce P'den e, P'yi söyleyelim. P yedi idi. O zaman ikinci sayımız yedi olacak. beş, yedi. Üçüncü sayımız da altı olacak. beş, yedi, altı. Yani beş yüz yetmiş altı olacaktır arkadaşlar. Evet, verilenler var. Burada yine eşleştirilmiş ve istenen de enme şeklinde bir e, kelime. Yine N'ler aynı. Bakın beş ve beş aynı. Bunun dışında olan dört yüz otuz beş var. O zaman M dört, E üç, N beştir. Bir kere E'nin ne olduğunu öğrenmiştik. üç olduğunu. Buradan E'nin üç olduğunu öğrenmiştik. N'nin de beş olduğunu. Yani otuz beş ile başlayacak. Burada otuz beş ile başlayan sadece bu var. Devam etmek istersek M bakın e, birincisi yani dört oluyor. E, N'yi de e, pardon E'yi de yine biz e, burada ikincisinde üç olarak belirtmiştik. Doğru şıkkımız bu şekilde üç bin beş yüz kırk üç şeklinde söyleyebiliriz.
Evet, bitir diyoruz. Yine sonuçları kontrol edip listemize dönüyoruz. Evet, bütün parça ilişkisi. Yine yönergeyi okuduktan sonra başla diyoruz. Burada buradan bir bölüm kesilmiş. Bu kesilen bölüm aşağıdakilerden hangisi olabilir? Bunu bulmaya çalışıyoruz. Bakın buradaki ilk baştaki mor, ilk başta mor olacak. Mor olan bu B gibi görünüyor ama tekrar kontrol etmek açısından e, tek tek gidelim. İkincisinde birazcık daha e, mavi var. Yani biraz koyu mavi. İlk baştakine mor dedik. Koyu mavi var. Yine B şıkkını gösteriyor bize. Üçüncü kısımda da e, açık bir mavi var. O zaman B şıkkı şeklinde e, kesin sonucu söyleyebiliriz. İlerle diyelim. Yine burada şekillerden bir şekli e, gözümüzün önüne getirelim. Mesela burada bir şekil var. Bu şeklin üst kısmı olacaktır. Yani üst kısımda e, siyahlı bir şey olacaktır. Bunu görebiliriz. Siz başka bir bölümde başka bir şey görebilirsiniz. Mesela bakın e, çok bariz görebileceğiniz burada bir panda. Yani şu pandanın buradaki olduğu gibi bir e, flüt çalan ya da kaval çalan bir panda var. E, bu pandanın burada kolu varsa <clears throat> kafası da bunun içerisinde olacaktır. E şimdi burada gördüğümüz şekiller içerisinden ya da şıklar içerisinden pandanın, yani şuradaki gördüğümüz pandanın görüntüsü sadece buradaki üçüncü şıkta var. Bunu işaretliyoruz ve ilerle diyoruz. Evet, üçüncü sorumuzda yine buradan bir kesit alınmış. Bu alınan kesitin aşağıdakilerden hangisi olduğunu bulmaya çalışacağız. Herhangi bir şekli kendimize referans olarak alabiliriz arkadaşlar. Ben buradaki, bakın şu köşedeki, sol köşedeki, burada alınan kesitin sol köşesindeki yeşil yuvarlağı referans olarak alıyorum. Ve bunun aşağıdaki şekillerden hangisinde olduğunu kontrol ediyorum. Bakın bunun sol tarafında böyle bir şey yok. Buradaki B şıkkında var, olabilir diyorum. Ama diğerlerini yine kontrol ediyorum. Bunda yok böyle bir şey. Bunda da yok. O zaman B şıkkı şeklinde işaretleyebilirim. Evet, yine sonuçları kontrol edip tekrar listeye dönüyoruz. Evet, yedi bölümü tamamladıktan sonra en son deneme sınavı, yani bütün bölümlerle alakalı deneme sınavımız var. Deneme sınavına tıklıyoruz. Başla diyoruz. Ve burada ben bu bölümü çok uzatmamak açısından e, sonuna kadar gitmeyeceğim. E, bu bölümü de çünkü az önceki e, anlatmış olduğum, yapmış olduğumuz soruların benzerleri deneme sınavı şeklinde burada soruluyor. E, bunları yapıp ilerliyoruz. Dersleri bitirdikten sonra Burada bitirme oranımız, yani tüm derslerden, bu eğitimin e, bütününden ne kadarını bitirmişiz ve yapmış olduğumuz çalışmada e, yüzde olarak ne kadar doğru yapmışız. Bunlarla ilgili burada veriler var. Bu verileri inceleyebiliriz. Giriş arayüzünde e, yapmış olduğumuz e, çalışmalarla ilgili her bölümün, mesela şekil analizi ile ilgili, özellikle burada veliler için bir veri bunlar. E, çocuğunuzun şekil analizi ile ilgili ne kadar doğru yapabildiği, ya durumda şekil analizi konusunda e, ne ölçüde başarılı olduğunu görmek açısından buraları e, inceleyebiliriz. Bakın, görsel hafıza ile ilgili yine aynı şekilde, üç boyutlu düşünme ile ilgili yine burada aynı şekilde veriler var. Sayısal hafıza ile ilgili bakın mesela çocuğunuzun sayısal hafızasının iyi olduğunu buradan analiz edebilirsiniz. Bütün parça ilişkisiyle ilgili analiz yapılabiliyor. Bu şekilde eğitimi doksan gün boyunca doksan ders yaparak bitirmiş oluyoruz. Ee, çocuklarınızın e, bu eğitimden çok faydalanacağını düşünüyorum. Gerçekten derslerde odaklanmalarını ve dikkatlerini artırıcı çalışmalar ve egzersizler var. Herkese e, başarılar diliyorum. Derslerinizde başarılar diliyorum. Eğitim hayatınızda başarılar diliyorum. Sağlıcakla kalın.